Kafa topu 2. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buradan karakteri görüyorsunuz. Bu ismi de görüyorsunuz. Bu normalde benim, yani benim kanalım değil. Ege'nin kanalı yani. Rakip takımın kanalı. Yani rakip takım değil. Ha, işte ortak gibi bir kanal. Birlikte kullanıyoruz bu kanalı. Arkadaşlar atıyorum arkadaşlar.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Arkadaşlar isterseniz ismimize bakıp bizi
Bakalım ilk top kimin olacak?
şey yapabilirsiniz.
Küçük kale bastı ama yine de gol oldu.
Tamam.
Üstten gol peşinde. Kalesini mükemmel savunuyor. Küçük kale ve müthiş bir gol. Top kendi ağlarında. Şanssız direkten.
Tamam. Aldım. Ben değiştiriyorum. Arkadaşlar öyle devam edelim. Kaleyi de büyüttüm mü? Kale boyutunu 150 yapıyorum. Tamam. Maç süresi tamam. Atıyorum isteği arkadaşlar, bir daha istek attım.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Büyük top basıldı. Top direkt bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ceza sahasına doğru. Vurdu ve gol. Direkten dön. Süper bir gol. Direkt. O nasıl bir şut? Yerden sert vuruş.
Ben ilerleyebiliyorum.
Top direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı.
Büyük kaleye kocaman bir gol. Maç bol gollü baş.
Ya Ege nasıl yaptın ya? Bozulur tabii. Hadi bak son kez atıyorum. Evet arkadaşlar, ikimizin arasında kafa topu şampiyonu.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Büyük top kullanıldı. Şansını kafayla denedi. Top kafasında rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt geçit vermiyor. Güzel şut. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Büyük kaleye kocaman bir gol. İyi vurdu. Kafayla şut çık. Büyük kaleye kocaman bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Büyük kaleye kocaman, çok zevkli bir maç oluyor. Şansını kafayla denedi. Top direkten döndü. Havadan vurdu. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kale kadar oldu. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Büyük kaleye kocaman bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Golü üstten arıyor. Büyük kaleye kocaman bir gol. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Direğe çarptı. Gol için her şeyi yapıyor. Kafasıyla büyük kaleye kocaman bir gol. Direkt geçit vermiyor. Kafayla şut. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kafasıyla vurdu. Direkleri dövüyor. Şansını kafayla denedi. Bu gole şapka çıkar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Büyük kaleye kocaman bir gol. Direğe çarptı. Harika kurtardı. Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Şansını kafayla denedi. Şansını üst taraftan deniyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Büyük kaleye kocaman bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Büyük kaleye kocaman bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Kafayla şut çıkardı. İşte bu kadar. Üstten gol peşinde. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Büyük kaleye kocaman bir gol. Fark açıldı ama büyük kaleye kocaman bir gol.
Bir saniye.
Alttan gol amaçlıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Büyük kaleye kocaman bir gol. Oradan golü var. Şansını kafa. Büyük kaleye kocaman bir gol. Golü üstten arıyor. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Direğe çarptı. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Büyük kaleye kocaman bir gol. Havadan vurdu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maçı yarıladık. Kafayla şut çıkardı. Şanssız direkten sekiyor. Maçı neredeyse koparttı. Şansını kafayla denedi. Büyük kaleye kocaman bir gol.
Oldu.
Hakem yaptı sandık ama değil. Süper. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçta büyük kaleye kocaman bir gol. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Ceza sahasına doğru büyük kaleye kocaman bir gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Büyük kaleye kocaman bir gol. Güzel şut. Büyük kaleye kocaman bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Büyük kaleye kocaman bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden büyük kaleye kocaman bir gol. Maçın son düdüğü yaklaştı. Büyük kaleye kocaman bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Aman Allah'ım, direği gördü. Gözler artık hakemde. Kaleye baktı. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Arkadaşlar ben yandım. Hepinizi buradan öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.